Bu adam neyi nasıl yapacağına iyi çalışmış.
Vezir Hazretleri, Kahire'nin görünmez sahipleri kimlerdir bilmiyorsunuz.
Ama zalimin hakkı nedir? Gayet iyi biliriz.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 38. bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde heyecan ve aksiyon dolu sahneler bizleri beklemektedir. 38. bölümde Selahaddin Mısır'ın yeni veziri olacaktır. Ve Selahaddin'in vezirliğinin ardından Selahaddin ve Mısır halifesi sık sık karşı karşıya geleceklerdir. Selahaddin'in Mısır'daki yeni düşmanı halife olacaktır. Yakın zaman içinde kadroya önceki sezondan tanıdığımız Raşuddin Sinan'ın yani Haşhaşilerin dahil olacaklarını düşünüyoruz. Ayrıca çok kısa süre içinde Sultan Nurettin ölerek diziye veda edecektir. Ardından Selahaddin Eyyubi Devleti'ni kuracaktır. Devletin yeni sultanı olacaktır. Bir ya da iki bölüm içinde kadroya Vezir Selahaddin'in kardeşi dahil olacaktır. Bu karaktere önemli bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Ayrıca Selahaddin'in kardeşi Vezir Selahaddin'e oldukça bağlı bir karakter olacak ve sürekli Selahaddin'in yanında duracaktır. Bu konu hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.